BMP İnterlektüel maçı devam ediyor. Durum 0-0. Uzun top. Top BMP'de kaldı. Ali İslam uzun top. Oradan dışarı gidiyor. Şimdi kaleden bir uzun top. Arda hareketlendi. Kaleci çıkıp alıyor. BMP'den uzun top. Şimdi atak onların. Umut indirdi. Ege pasını veriyor. Gökmen. Gökmen devam etti. Gökmen sıyrıldı şimdi. Arda ile oynadı. Arda. Arda pasını verdi Ege. Tekrar Arda aldı. Arda Ali İslam araya girdi. Ege'nin müdahalesi. Şimdi Gökmen. Gökmen sıyrıldı tekrar. Gökmen. Top hala onda, baskı var. Gökmen çekti. Devam etti. Birer birer geçti. Şimdi Arda'ya verdi. Arda. Arda. Arda tekrar Gökmen'e pası geçmedi. Atak şimdi. Umut sıyrıldı. Vuruşu. Berat başarılı orada. Atak BMP'nin. Oradan dışarı gidiyor top. Şimdi bir uzun top. Savunma karşıladı. Ken top. Top BMP'de. Bir uzun baskısı var. Araya pas. Furkan gitti vurdu. Şimdi İnterlektüel hata. Gökmen. Gökmen devam etti. Teker teker çalınıyor rakiplerini. Araya pas Yunus. Şimdi Arda'nın vuruşu, gol! Arda! Arda Tokaç'ın golü. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Bir uzun top. Şimdi Gökmen. Gökmen. Sıyrılamadı orada. Baskı Rıdvan kazandırdı. Şimdi Arda. Arda çekti, devam etti. Arda'nın pası, Gökmen hareketlendi. Gökmen. Tekrar kaleye gitmek istedi. Savunma araya girdi. Şimdi BMP için kontra şansı. Gökmen baskıya gitti. Ege'nin müdahalesi. BMP hata. Uzun top Rıdvan karşıladı. Şimdi düdük geldi. Oyun devam ediyor. Ege aldı. Ege'nin uzun pası derinlemesine geçmedi. Araya pas. Rıdvan karşıladı. Devamı da BMP'de top. Rıdvan baskıya devam etti. Kenan uzaklaştırıyor. Ali İslam kullandı. Orada Kenan kazanıyor. Orada hatalı pas. Umut karşısında top. Devam etti. Pasını verdi, geçmedi. Arda aldı geri gelip.
Arda'nın pası. Gökmen derinlemesine. Arda şimdi kontrol. Karşı karşıya kalabilecek mi? Hayır, savunmayı geçemedi. Ege'nin baskısı. BMP savunması uzaklaştırdı. Gökmen havalandırdı. Kaleci çıkıp aldı. Şimdi BMP hata. Hasan kaleye baktı, vurdu. Berat sektirdi. Seken top Umut karşı karşıya. Umut'un vuruşu dışarı gitti. Karşı karşıya dışarı vuruyor. Şimdi bir uzun top. Ali İslam indirdi. Top BMP'de. Gökmen baskıya geldi. Ege'de bastı. Şimdi Yunus. Ali İslam araya giriyor. Orada baskı. Ali'den uzun bir top. Umut hareketlendi. Furkan. Furkan. Kalecisi Berat da. Dönen top. Vuruş, gol. BMP 1-1'i buluyor. Kalecinin hatalı uzaklaştırması golü getirdi. Şimdi oyun devam ediyor. Arda. Durum 1-1. BMP beraberlik golünü buldu. Ege. Ege kaleye baktı. Arda ile oynadı. Güzel fake. Arda sıyrıldı. İçeri girdi. Sevdiği pozisyonlar çevirdi, olmadı. Şimdi köşe vuruşu. Yakın kullanıldı. Ege pası veremedi. Ege top hala onda. Ege topukla denedi, olmadı. Umut şimdi aldı, önüne devam ediyor. Umut derinlemesine çok iyi pas. Karşı karşıya kaldı. Vuruş. Kaleci Kenan başarılı. Dönen top bir vuruş daha. Berat tekrar çıkarttı. Dönen top Rıdvan. Şık hareket sıyrıldı. Arda ile oynadı. Arda. Arda'nın pası Ege. Ege Gökmen'le oynadı. Gökmen şimdi. Gökmen Arda ile oynuyor. Arda kaleye baktı. Arda'nın şutu. Kaleci dokundu. Köşe vuruşu İnterlektüel'in. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kimse dokunamadı. Gökmen dönen topa vurdu, olmadı. Şimdi BMP hata. İyi sıyrıldı. Kenan'dan da çekti. Kenan'ın müdahalesi faul. Şimdi serbest vuruş BMP'nin. Düdük geldi. Hasan kaleye baktı, vuruşu. Gökmen seken topla araya giremedi. Top BMP'de. Kanada verilen pas. Savunma araya girdi. Şimdi atak. Ali İslam vuruşu dışarı gitti. Şimdi bir uzun top. Kalecinin kontrolünde dışarı gidiyor. Sektör hata. Arda şimdi kontrol etti. Arda çizgiye indi. Çevirdi. Savunma karşıladı. Ali İslam çıkamadı oradan. Şimdi pas. Kontraya çıkma çabası. Savunma karşıladı. Ali İslam tekrar uzun oynadı. Rıdvan. Rıdvan'ın pası Arda. Arda pası geçmedi. Şimdi orta, savunma karşıladı.
Tekrar köşe vuruşu. Ege yerden kullandı. Gökmen yetişemiyor. Dönen top Arda. Arda'nın vuruşu. Kaleci çok iyi refleks. Seken topa iyi uzandı kaleci. Şimdi köşe vuruşu. İyi orta. Vuruş dışarı gitti. Rıdvan iyi yükseldi ama dışarı gidiyor. Bir uzun top BMP için. Umut arkada topla buluştu. Umut Kenan'dan sıyrılma çabası. Kenan yatarak müdahale. Kenan başarılı orada. Top hala BMP'de. Kaleye baktı. Bir vuruş. Dışarı gidiyor top. Şimdi düdük geldi. Taç atışı BMP kullandı. Umut. Umut içeri çevirdi. Savunma kafayı vurdu. Seken top Arda kontrol ediyor. Arda etrafına baktı. Arda kendi devam etti. Arda. Hasan karşısında Arda tekrar sıyrıldı. Çok iyi attı geçti. Çizgiye indi. Ali İslam yanında. Sıyrılma çabası. İslam kazanıyor topu. Top oyun alanında. Ali İslam tekrar Arda araya girdi. Arda'nın pası Gökmen. Gökmen sıyrıldı. Gökmen. Devam etti Gökmen. Gökmen. Orada mücadele. Top hala onda. Oyun duruyor. Şimdi serbest vuruş. Gökmen kullandı. Oradan dışarı gidiyor. İkinci yarıdayız. Ege. Pası Rıdvan. Rıdvan orada baskı Ali İslam'dan. Ali İslam dokundu. Rıdvan tekrar kazanıyor. Gökmen'le oynadı. Gökmen'den uzun top. Savunma sektirdi. Hasan'dan uzun top. Kenan sektiriyor. Berat aldı. Hızlı başlattı Gökmen. Rakipleri baskıda. Umut'un baskısı. Gökmen kaybetti şimdi. Gökmen baskıya devam ediyor. Umut'la mücadelesi. Umut'un vuruşu dışarı gitti. Şimdi bir uzun top. Savunma karşıladı. Top Gökmen'de. Gökmen etrafına baktı. Pasını çıkarttı Rıdvan. Rıdvan sıyrıldı orada. Rıdvan kendi devam etti. Rıdvan. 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 Vuruşu. Kaleci çok iyi uzandı. Arda bitirdi. Rıdvan'ın vuruşunda seken topu Arda tamamlıyor. Arda'nın bugün ikinci golü. Durum 2-1. Şimdi oyun devam ediyor. Umut'un pası geçmedi. Ege. Ege Rıdvan'la oynadı. Rıdvan. Arda gösterdi. Rıdvan pasını denedi, geçmedi. Umut şimdi aldı. Gökmen baskıya geldi, kazandı. Tekrar BMP araya giriyor. Orada baskı Ege'den.
Atak devam ediyor. BMP. Kendi başına gitti. Şimdi pasını verdi. Sıyrıldı. Araya pas denemesi. Rıdvan uzaklaştıran top. Dışarı gidiyor. Şimdi kale vuruşuyla oyun hareketlenecek. Furkan uzun kullandı. Doğrudan dışarı gidiyor. Kanada oynanan top. Orada şık hareketle kontrol. Tek de pas geçmedi. Furkan. Furkan'ın pası Arda gösterdi, aldı. Arda. Şimdi rakip baskıya geldi. Arda. Arda sıyrıldı. Arda top hala onda, pasını şimdi çıkarttı Gökmen. Gökmen'in pası. Kontrol Yunus. Yunus vurdu. Dışarı gidiyor. Şimdi köşe vuruşu Gökmen kullandı. Kafayı savunma vuruyor. Devamında Ege'nin baskısı. Oyuncu yerde faul. Şimdi terse çevrilen top. Ali İslam kontrol etti. Ali geri oynadı. Hasan. Ege şık hareket kazandı. Ege araya denedi, olmadı. Ege tekrar koştu. Pasını verme çabası olmadı. Yunus baskıyla kazandı. Yunus karşı karşıya. Yunus! Kaleci başarılı. Yunus'un iyi baskısı var orada. Top BMP'de, Gökmen baskıya geldi. Şimdi araya pas. Savunma araya girdi Furkan. Top dışarıda. Şimdi Gökmen. Gökmen. Gökmen kendi devam etti. Umut yanında. Gökmen çekti, sıyrıldı. Gökmen içeriye, çok iyi top. Arda kontrol edemedi. Top dışarı gidiyor. Şimdi uzun top. Kenan indirdi. Top dışarıda. Taç atışı kullanıldı. Orada baskı. Kenan kontrol edemedi. BMP hata. İyi sıyrıldı orada. Devam etme çabası. Rıdvan yatarak müdahale. Furkan şimdi Umut'la mücadelesi. Orada top BMP'de. Rıdvan şimdi verdi topasını. Gökmen iyi sakladı. Çekti. Devam etti. Gökmen tekrar çekti. Devam etti. Arda kontrol. Arda girdi içeri. Arda'nın vuruşu direkten döndü. Arda tekrar aldı. Çevirdi. Gökmen bekledi. Pasını verdi Rıdvan. Omzuyla indirdi. Şimdi Yunus çeviriyor. Arda'nın koştu. Kaleci dokundu. Devamında Arda tekrar aldı. Arda pozisyon arıyor. Ege pasını verdi. Rıdvan. Rıdvan sıyrıldı. Rıdvan Arda ile oynadı tekrar. Arda kanatta aldı. Arda'nın ortası. Savunmada İslam karşıladı. Rıdvan. Rıdvan orada geri döndü ama kontrol edemiyor. Top dışarıda.
Şimdi taç. İnterlektüel bir gol daha arıyor. BMP ise beraberliği arıyor. Ege geri döndü. Kenan orada koştu. Şimdi kontrol. Kenan bekledi. Arda ile oynuyor. Arda devam etti. Umut peşinde. Arda pasını verdi araya. Ege. Ege. Onun pası geçmedi. BMP hata şimdi. Gökmen ayak koydu. Bu kontrayı engelliyor. Rıdvan vücudunu koydu. İyi sıyrıldı. Rıdvan devam etti. Rıdvan. Rıdvan bekledi. Rıdvan Arda'yı araya denedi. Olmadı. Müdahale var. Şimdi penaltı. Arda topun başında. Arda vurdu. Hat-trick yapıyor. Durum 3-1. Tam kendi başına devam etti. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Berat eliyle başlattı hemen. Gökmen. Gökmen sıyrıldı. Gökmen tekrar çekti. Gökmen. Gökmen'in pası. Bir uzun top. Atak şimdi. Umut çevirdi. Orada kontrol. Penaltı. Hakem düdüğünü çalıyor. BMP penaltıdan golü buluyor. Durum 3-2. Devam ediyor. Durum 3-3. Bir vuruş daha. Gol geldi BMP. 4-3 yapıyorlar. 3-1 geriden geliyorlar. Durum 4-3.